Orada bekle.
Sabahki yaptığımız iki saat antrenman iyiydi herhalde.
Evet.
Herkes iyi performansını da gördüm, arabadan takip ettim. Hazır mıyız arkadaşlar?
Evet.
O zaman çıkalım. Buyurun.
Let's go. Sana diyor başkanım canlı yayındayız diyor.
Ülkenin çeşitli e, illerinden gelen en başarılı sporcular var. Gaziantep olsun, Konya olsun, e, İzmir olsun. Bu bölgelerden Türkiye'nin en başarılı yıldız sporcularını aldık. Ve e, yirmi dört otuz Temmuz'da yapılacak olan e, E O F yani e, Avrupa Gençlik Olimpiyatları Festivali'ne hazırlıyoruz. Arkasından e, yapılacak olan Balkan Şampiyonası var. Orası için hazırlıklarımızı sürdürüyoruz. E, kampımız yaklaşık on beş gün sürecek. E, yaklaşık sekiz tane sporcuyla devam etmekteyiz şu anda. E, Günlük ortalama bir buçuk ile iki buçuk saat arası e, çocuklarımızın durumuna göre antrenman sistemlerimiz var. Değişkenlik gösteriyor antrenman zamanlarımız. Hı hı. Antalya'nın aslında Döşemealtı ilçesini tercih ettik. Döşemealtı ilçesi e, Antalya'nın biraz daha sakin bir bölgesi. E, hava durumu, gideceğimiz yarışların hava, havasına göre e, uygun ve yolları gayet geniş ve temiz yollara sahip. Bizim bisikletçiler için de biraz temiz yollar gerekli. O yüzden Döşemealtı'nı tercih ediyoruz. E, Döşemealtı'nın da bize sağlamış olduğu e, ekstralar var. Yani e, konaklama yeri olsun, e, ulaşım olsun. O yüzden burayı tercih ettik. Antalya bölgesinin genel özelliği o. Sıfırda da antrenman yapabiliyorsunuz. Bin rakımda da antrenman yapabiliyorsunuz. Antalya'nın bu şekilde bir güzelliği olduğu için burayı tercih ediyoruz. E, <laughs> hedefimiz şampiyonluk e, E O F'ta. E, sporcularımızla onun üzerine antrenmanlar çalışıyoruz. Beklentimiz o yönde. Nasip diyelim. E, biz hız kesmeden antrenmanlarımıza devam ediyoruz. Günde ortalama altmış kilometrenin altında pedal çevirmiyorlar. Bugün Antalya Korkuteli yolu tarafı tercih ediyoruz. Ee, sabah sağlam ve iyi bir antrenman yaptılar iki buçuk saat. Aktif dinlenme antrenmanı için bir saat bir e, recovery, yani dinlenme, aktif dinlenme dediğimiz bir antrenman yapacaklar. Galiba e, biraz ilgi az ama biz e, elimizden geldiğince başarı göstererek bu ilgiyi arttırmaya çalışıyoruz. E, elimizden geldiğince insanlara ulaşmaya çalışıyoruz ki bayanların da e, voleybol gibi, atletizm gibi bu spora empoze olmasına uğraşıyoruz, çalışıyoruz. Federasyon Başkanımız Emin Müftüoğlu olsun, e, as başkanlarımız kampımızı yakından takip ediyorlar. E, günlük e, arayıp bizleri e, takip ediyorlar, desteklerini bizden esirgemiyorlar. Yani e, onlar da bu işin e, alt tabanından gelmiş oldukları için, başarı odaklı yürüdükleri için her zaman bizi her zaman desteklemişlerdir. Kendilerine de buradan teşekkür ederim. Ayın yedisi itibariyle kampımız bitiyor. Ondan sonra çocuklarımızın kulüplerine dönüp Gaziantep'te yirmi dört yirmi altı Haziran'da Türkiye Şampiyonları var. Oraya katılacaklar.
Ferdi sporcuyum. Ee, Bir takımım yok. Kendi antrenmanlarımı İzmir'de yapıyorum. Ee, Yarışlara e, geliyorum ve hani kendi derecelerimi korumaya ve daha çok yükseltmeye çalışıyorum. Ee, on gündür şu an kamptayım ve benim için gerçekten çok güzel gidiyor. Hani kendi performansımı daha çok geliştirmeye çalışıyorum. Benim yani şu anki hedefim Türkiye Şampiyonası ilk olarak. Daha sonrasında e, yurt dışındaki yarışlar tabii ki ve milli sporcu olabilmek. Ya bisiklet bence özgürlük sporu gerçekten. Yani e, bisiklete bindiğimiz andan itibaren dış dünyayla olan bağımız kesiliyor ve hani sadece bisiklete ve yola odaklandığımız için e, kendi zihnimizi boşaltıyoruz ve bu cidden iyi gelen bir şey.
Ve dışarıda olmak, e, diğer kişilerin görmesi, yaşıtlarımızın bizi görmesi bizi daha çok motive ediyor aslında. Hani bizi destekleyen çok kişi oluyor dışarıda ve yaşıtımıza e, ve cinsiyetimize göre şey olarak. Orada tabii ki şampiyon olmak ilk hedefim ama olmazsa da hani kendi e, gücümü hani en iyi şekilde verebilmek o yarışa ve e, kendi e, imkanlarımca e, bitirebilmek.
Antrenman sistemi biraz değişti. Pazar günü de testimiz var. Test derken yani yolda bir test değil. Tamamen
Gaziantep'te e, yol şampiyonası var. İlk hedefim şu anlık orası. Ondan sonra E O F e, gidebilirsem inşallah ve sonra Balkan şampiyonası. E, hazırlıklar e, çok güzel gidiyor. Milli takım antrenmanları gayet güzel. E, bana daha fazla artı olarak güç kattığını düşünüyorum. E, for, bu formayı giyebilmek, e, üstünde ter atmak bile gurur verici.
Karnım ağrıdı.